Türkiye'de beşli Kırgızlarımız, bu çetelerimiz, özellikle bu başımızdaki koltukta duran Sayın Cumhurbaşkanı'dır da ismi neyse bilmiyorum. Ben ona Sayın Cumhurbaşkanı demiyorum. Tayo diyorum. Tayo sen adam ol, insan ol. Sen bu halkı mağdur ediysen insanlarımızı kandırdın kömürle. Sana diyeyim burgulla. Kur'an'la gelirsen bile seçime Allahu Ekber değilse Allah Allah. Allah deyip de milleti bu hale koyup rezillik çektirirsen. Hele bak bu insanlarımız gerçekten yani bulanıma girmişim. Senin Allah'a havale edeceğim bu mahşerede, bu dünyada, öbür dünyada da sana hakkımı helal edersem Allah benim kefenim olsun. Allah şahidim olsun. Sen bu halkı mağdur ettikçe bu halk zaten uyanmış. Yani gerçekten bak görüyorsun bu insanlarımız hepsi günahtır. Yani sende biraz vicdan, sende biraz merhamet, sende biraz insanlık duygusu varsa, eğer biraz sende kişilik varsa, halkını düşünüyorsansa bu halka bu zulüm etmeyin. Halka biraz düzen, halka bir huzur verin, mutluluk verin.